Dün gece İngiliz topçusu kentin dışından Basra'ya dev ışıklar gönderiyordu.
Haber.
Herkese iyi günler sevgili dinleyenler. Radyo Mavi Haber Merkezi'nce hazırlanan gelişmeleri aktarıyorum. Ben Tümer Söğütlü. Valiler kararnamesiyle 12 vali merkeze alındı. 19 ilde görev değişikliği yapan kararname ile Adana Valisi Hüseyin Avni Coş, Sakarya Valisi oldu. 31 il valiliğini kapsayan kararla 12 ilin valisi merkeze alındı. Kararname ile 19 valilikte de görev değişikliğine gidildi. Kamyonetten 40 kilo eroin çıktı. Olay Aksaray-Adana Karayolu'nun 10. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri uyuşturucu madde sevkiyatı yapılacağı bilgisi üzerine harekete geçti. Aksaray-Adana Karayolu'nun 10. kilometresinde durdurulan kamyonette yapılan aramalarda aracın farklı yerlerindeki zula bölmelerde 93 paket içinde toplam 40 kilogram eroin maddesi ele geçirildi. Ülkemizde yaşanan meteorolojik kuraklık ve don olaylarından etkilenen çiftçilerimizin zararlarını tespit etmek amacıyla İl Hasar Tespit Komisyonu oluşturuldu. Komisyon üyesi Gıda, Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Bestami Zabun ve Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak, Armutlu ve İncesu kasabalarında incelemelerde bulundu. Pamuk yüklü tırda yangın çıktı. Olay Aksaray-Ankara Karayolu 35. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Aksaray'dan Ankara istikametine seyreden Haşim B, idaresindeki 63 BAS 085 plakalı tırın 63 NT 907 plakalı pamuk yüklü dorsesinde bilinmeyen bir nedenden yangın çıktı. Dumanları fark eden sürücü aracını durdurarak itfaiyeye haber verdi. Olay yerine sevk edilen itfaiye ekibi soğutma çalışması yaparak yangını söndürdü. Yangın yaklaşık bir saat süren çalışma sonucu tamamen söndürüldü. Aksaray Üniversitesi ASÜ İslami İlimler Fakültesi binasının yapımını üstlenen hayırsever iş adamı Yalçın Kulak, beraberinde hayırsever iş adamı Tuncer Güney ile birlikte Rektör Profesör Doktor Mustafa Acar'ı ziyaret etti. Aksaray Belediye Başkanı Haluk Şahin Yazgı, dış birimlere yönelik yaptığı denetim kapsamında Kalanlar Mahallesi'ndeki bölgede inceleme yaparak yetkililerden bilgi aldı. Başkan Yazgı, hizmet ekibiyle birlikte her zaman olduğu gibi yine dış birimleri denetime çıktı. Başkan Yazgı, Aksaray'ın en eski mahallelerinden biri olan Kalanlar Mahallesi'ne giderek o bölgede yapılacak çalışmalar öncesi çevrede inceleme yaptı. Başkan Yazgı, söz konusu yerlerin Aksaray halkına en güzel şekilde hizmet verebilmesi için gereken çalışmaların yapılacağını kaydetti. Aksaray Üniversitesi'nde her yıl geleneksel olarak düzenlenen Bahar ve Spor Şenliği'nin bu yıl 8.si gerçekleştirildi. Voleybol, basketbol, masa tenisi, futbol ve satranç dallarında sporcuların yarıştığı müsabakalar tamamlandı ve düzenlenen törenle dereceye girenlere kupa ve madalyaları verildi. Radyo Mavi Haber Merkezi'nce hazırlanan gelişmeleri dinlediniz. Bir sonraki haber bültenimizde görüşünceye dek hoşça kalın.